Murat,
Efendim?
Yerel sohbete bir yazayım bakayım. Sevgilisi olmayan kız gelsin diye. Sevgilisi olmayan kız gelsin.
Gelsin bakalım.
Yazdım. Bakalım sana şöyle bir tane kız ayarlayalım ya. Aa Murat kız geldi.
Hoş geldiniz hanımefendi. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş, hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız? Yakışıklılar.
Ben de iyiyim. <laughs> Yakışıklılar. Yaşınız kaç hanımefendi?
Yaşım 16.
Oo, ben de 16.
Senin yaşın kaç şeker?
16.
Arkadaşın kaç yaşında?
O 24 yaşında.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya Murat'ın
Arkadaşını bana ayarlar mısın?
kimi Emin Kay mı?
Evet. Çok yakışıklı.
Ya yani
Ben daha yeni geldim.
Karizmatik.
Bir dur bir saniye bir tanışalım.
ya yani bir tanışın ilk önce değil mi? Doğru söylüyor. Tanışın bakayım.
Hanımefendi yaşınız değil de isminiz neydi?
İsmim Ela.
Ben de Murat.
Koyayım da surat.
Hangi takımlısınız? Nerelisiniz? Nerede oturuyorsun?
Galatasaraylıyım. İstanbul'da oturuyorum.
He,
Oo!
iyi iyi. Ben de İstanbul'da oturuyorum.
Sen hangi takımlısın?
Ben de Fenerbahçe.
Tamam, senin için Fenerli de olurum.
Oo!
<laughs>
Oo!
A few moments later.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Murat nerede diyor oğlum bu kız?
Ne zaman
Ne bileyim abi.
<laughs> Fenerli oluyormuş abi.
başladın?
Murat bu kızı kaçırma.
Tamam.
Nikah ne zaman?
Kız bende. O, oğlum dur lan sakin.
<laughs> Oğlum oğlum değil mi lan kıza? Terbiyesiz! Karaktersiz!
Tamam, ben bunu artık istemiyorum.
Murat ne diyorsun şimdi?
Ben istemiyorum abi, ben istemiyormuş.
İyi bir çay için ya.
Yok be abi, ben istemiyorum. O istemiyorsa ben niye istemiyorum?
Ki şeker olsun.
Bu hayatta gülmemizi isteyen tek kişi fotoğrafçıydı. O da parasını istedi.
İki şekerim olsun. <laughs>
Evet.
Ya çay verersen. Çay.
İki şekerli istiyorum.
Ya Murat oğlum oturun bir kafeye bir çay için. İstanbul'dasınız ikiniz de ya.
Murat senin
Allah abi bana ne ya?
İstemiyorum mu diyor. Niye? Bir dene ya.
İstemiyorum. Bana ne abi? Beni istemiyorsa ben niye
Ben seni neden istemeyeyim canım benim? Ay, ama
istemiyorum?
Oo Murat.
<laughs> Canım benim değil mi ben?
Murat bak bayağıdır boştasın Murat.
efendim,
Bunu kaçırma.
Tamam hadi alalım.
Oğlum oyundan alalım ne lan?
Doğukan abi istiyor diyor.
Araba mı alıyorsun oğlum? Araba mı alıyorsun?
Araba alıyorum. 0 kilometre.
hayırlı olsun, kaç basıyor?
Hayır nasıl kaçırdım? <laughs> Öylesine 0 kilometre dedim ya.
Ay maşallah, beni de gezdirirsin değil mi?
He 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 gezdiririm.
Miro,
BMW var. Mercedesler var. Passat falan var. Sıkıntı yok. Gel.
Lan Murat. Oğlum senin var ya zengin olduğunu ben biliyordum ya.
bana Bugatti ver. Bana Bugatti al o zaman.
Sen var ya çok cimrisin Murat.
Bu.
Sende uçan Mercedes var mı?
Şu an nelerle yüzleştiğimin farkına bile varamazsın.
<laughs>
Uçan Mercedes istiyorum.
Mercedes mi istiyorsun? Sen onun Mercedes boş ver.
Evet, uçan.
Ben sana Bentley alayım. Ben McLaren alayım sana.
McLaren'da uçuyor mu?
Ulan var ya bize gelince para yok. Terbiyesize bak. Bize gelince para yok. Kıza gelince Mercedes alıyor.
<laughs> Tabii.
Murat'ın gerçek yüzü. Şok şok şok.
Tabii efendim.
Ben sana ne diyeyim Murat, git bundan sonra kardeşim kardeşim değilsin benim. Bir kızı görünce hemen değiştin ya.
Tamam abi. Sen de benim abi falan de. Seni de sattım sen. Ben seninle hiç oynamak istemiyorum zaten. Allah Allah.
Lütfen bana hanımefendi deme. Eloşum de. Ela'm de.
Oo. Oo.
Aşkım benim.
Neler oluyor burada ya böyle?
Canım benim.
Ben çıkıyorum ha.
Mirotum benim de.
Aile var aile.
Ben çıkıyorum abi ya.
<laughs>
Yok ya benim yanımda konuştuklarına bak terbiyesizler ya.
Abi bir oyun girelim mi?
Murat da daha dün gördüm oğlum bir tane kızla takılıyordun. Lobide. Şimdi başka bir
Bir şey olmaz
Ben ne bileyim.
kıza
benden önce de. Benden öncesi bir şey olmaz.
canım diyorsun.
Ben bütün kızlara takılıyorum.
Geleceği önemli.
Sıkıntı yok.
Valla Murat bu yenge çok yani böyle biraz gevşek sana söyleyeyim yani.
Gelecekte de böyle.
Kıskanç değil oğlum bir kere. Seni kıskanmıyor.
Ben evlendikten sonra böyle devam edersen artık bacın açılır.
İnşallah bakacağız bakalım.
Yani Murat bir şey diyemiyorum.
Hıyarlı salata isteyen var mı? Çok güzel yemek yaparım. Pizza yaparım. Hamburger yaparım.
Güzel güzel.
McDonald's'tan almam onları ben.
Oo. Elde amaratmış Murat.
Güzel yemeklerim var.
Eyle abi ne beğeniyorsun?
Sipariş ederim.
<laughs> Olur olur, sıkıntı yok.
Görüyorsun oğlum o daha 16 yaşında seninle aynı yaşıt ve bir sürü yemek yapmayı biliyor. Öp de başına koy.
Aynen. Sen de sizinkini de biliyor musun abi?
Tabii tabii bilmez mi yengen?
He. Yemek atıyorum diye yerine zehir atmasın. <laughs>
İyi ha, bak, bilmiyorum artık yani. PUBG'den tanıştığım bir insan ne kadar güvenilir olur ama
He.
bilmiyorum ya. Bence bir çay için dediğim gibi.
Ay Murat, Murat senin sevgilin var mı? Profilinde gözüküyor.
Lan Murat!
He.
Sevgilim var lan. Terbiyesiz. Tuğçe kim oğlum?
Benim konuşuyorsun. Gidiyorum buradan.
Aldatıyor musun lan kızı?
<laughs> Abi anlatıyorum.
Karaktersiz, şerefsiz.
Yani daha benimle konuşma Mirot. Boşuna Mirot diyormuşsun.
Git benimle de konuşma.
Oğlum kız gitti lan.
İkinci el.
Seni Allah kahretmesin Murat.
Git lan.
Siktir git lan.
Bana.
Siktir.
Gitsin.
Karaktersiz seni. Gitmiş kızı aldatıyor.
Bana ne?
Sevgilin varsa niye bana oğlum kızı ağlattırıyorsun o zaman? Utanmaz.
<laughs>
Git ya git, bundan sonra benimle görüşme ya. Uza. Senin gibi adamla benim işim olmaz ya.
Git abi sen.
Hadi uza.
Bana ne?
Kes lan. Milleti aldatıyor. Ben o kıza söyleyeceğim. Sen bekle. Senin o ikinizin arasını bozayım ya sen gör.
<laughs>
Tamam mı?
Oğuz bana ne? Tamam.
Ha, tamam bekle sen. Onu da ekleyip yazacağım ona da. Hiç merak etme hadi. Hadi git şimdi. Utanmaz seni.
Gidiyorum ben.